Selam. Huzurunu inşa etmek ne demek? Yani kendi doğruna göre yaşayıp var olmak. Huzurunu inşa ediyorsun. Yani bir nevi kendini inşa ediyorsun. Azım, özüm, paranız da sizin olsunuz, şekliniz, şemaliniz de sizin olsun, egolarınız da sizin olsun, ünvanlarınız, en güzel, en yakışıklı, en zengin, en akıllı, en, en nitelikli, en kaliteli, hepsi sizin olsun deyip onların arasından çıkıyorsunuz kardeşim. Artık tek değer yargınız var. Ben ne istiyorum kardeşim? Ben ne istiyorum? Ve ona göre bir hayat kuruyorsunuz kendinize. Az oluyorsunuz, öz oluyorsunuz. Ve en önemlisi özgür bir düşünce, bakış, değer yargı, felsefe, kendinize ait bir dünya inşa ediyorsunuz. Sistemin standartlarının hepsi ihtiyacınızı, temel ihtiyaçlarınızı ne karşılayacaksa alıyorsunuz sistemden ve şöyle diyorsunuz, gerisi çöpte kardeşim. Bu kadar. O değer yargılar, o sistemin önemli dediği hiçbir şeyin önemi yok bir hayat. Senin için önemli olan, senin için değerli olan işte karakterin, kişiliğin, özdeki sen, amacın huzurlu, problemsiz bir hayat yaşamak olsun. Onun peşinde koşuyorsun. Başka bir şeye ihtiyacın yok ki, bir hayat. Kendi doğruna göre var olmak. Özgür. Zarar vermeden, zarar görmeden. Yalansız dolansız. Olduğun gibi. Bu mümkün. Bu mümkün. Ve size bunu anlatabilirim tabii isterseniz eğer. Bakın TikTok'ta canlı yayınlar açıyordum. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Bazı saçmalayanlara karşılık verince de ceza yiyorum. Önemli değil. Şu anda gene ceza yedim. Sıkıntı yok. Denklem hep aynı arkadaşlar. Sen ne istiyorsun? Neden istiyorsun? Ona göre bir hayat. Önce tabii ki ne istediğini bilmek adına önce kim olduğunu öğreneceksin. Ben kimim, ne yapıyorum, neden yapıyorum öğrenip hayatını eline alacaksın. Başka bir değer yargı yok. Başka bir amaç da yok. Kendi doğruma göre yaşamak. Problemsiz, huzurlu, dengeli bir var olma.
Biliyorum bu gibi şeylere pek kafa yormak istemiyorsunuz ama bence çok önemli. Yani direktman sizin hayatınızı, yani sizin için kaliteli, zaten her şey parayla kaliteli biliyorum ama ya bambaşka bir değer yargılar silsilesi diyelim. Okey. Hadi kendinize dikkat edin. Bay bay.